Kesinlikle sizi zengin etmeyecek bir şirket ama paranızın değerini fazlasıyla koruyacağınızı ben bu tarz şirketlerde düşünüyorum. Temettüsünü arkadaşlar 1997'de vermiş. Hem uzun yıllardır neredeyse her yıl temettü dağıtılmış. Temettü verimi olabildiğince iyi. O yüzden temettü şirketlerden birisi de. Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda çok bilinmeyen temettü hisselerini paylaşacağım sizlere. Benim borsada inandığım şey çok ismi cismi duyulmayan, çok fazla gündemde olmayan hisselerin en çok kazandıran hisseler olduğudur. Bizim borsamız Amerikan borsası gibi değil, işte Tesla'lar, Amazon'lar, Apple'lar işte sürekli konuşuluyor ve onların fiyatları en çok artan oluyor genelde. Ama bizim borsamızda işte sosyal medyada çok ismi çıkanlar vesaire hep en çok kaybettiren hisseler oluyor. Bir anlık olarak genelde zaten pazarlanıyorlar. O yüzden çok fazla ismi duyuluyor. Kısa süreli bir iki gün içerisinde herkes de gelirken bir yükseliş yaşanıyor. Ondan sonra hisse aşağı doğru çakılmaya başlıyor. Şimdi temettü hisselerinde de çok fazla temettü hissesi deyince akla gelmeyen, işte temettü deyince herkesin aklına Ereğli Demirçelik, Tüpraş vesaire gibi hisseler gelir. Ford Otosan gelir. Deutsche Otomotiv gelir. Ama işte burada bu videoda açıkladığım 6 şirket muhtemelen çoğu kişinin aklına gelmiyordur. Tabi temettü yatırımcılığı yapan arkadaşlar arasında bu hisselere sahip kişiler illaki vardır. Ama çok fazla dediğim gibi akla gelen ilk hisselerden olmayan hisseleri size aktaracağım. Geçmiş yıllardaki işte temettü verimine vesaire bakarak bu hisselere temettü hissesi olarak portföyünüze ekleyebileceğiniz hisselerden 5 hisse vereceğim bu videoda size. Bir tanesini belki portföyünüze eklemek isterseniz diye bu videoyu çekiyorum. Bu arada Astor'da bugün en fazla kazandıran hisselerden biri olmuş. Şu son videomuzu çok izleyen olmadı. Bu videonun aslında daha fazla izlenmesini bekliyordum, Astor analiz videosunu. Ama çok fazla talep görmedi. Bu videoda sanırım 80 liralarda falandı yaklaşık 11 gün önce bu videoyu çektiğimizde. Şu anda 97 liralara, yaklaşık 100 liralara yaklaşan bir Astor var. Bu tarz videolarımızı bence kaçırmadan izlemenizi öneririm arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hisselerimize ilk temettü hissemizde başlayalım isterseniz. İlk temettü hissemiz Akcens olacak. 5 hissemizin ilki, birincisi Akcens arkadaşlar. Sıranın herhangi bir önemi yok bu arada. Hemen verdiği temettülerden başlayalım. Akcans'a temettü deyince akla gelen ilk hisselerden değildir. Sizin aklınıza da muhtemelen Akcans'a çimento gelmiyordur. Bakalım geçmiş temettü verimi nasılmış, ne kadar uzun süredir. Yani temettü hissesi deyince önemli olan arkadaşlar düzenli olarak, yani her yıl temettü, yani miktarın da bazen önemi olmuyor arkadaşlar. Düzenli olarak temettü vermesi. Ondan sonra tabii ki de verdiği oranda yaklaşık %4, %5'ten fazla temettü verimi olmasını bekleriz ama Akçansa aynı zamanda hisse fiyatı olarak da biraz yani büyüme şirketi olarak da görebileceğiniz şirketlerden. Yani Ereğli Demirçelik belki 2 yılda 2 kat 3 kat gidiyorsa Akçansa 5-10 kat gidebilme potansiyeline sahip bir şirket. Daha az bir piyasa değerine sahip olduğu için. Şimdi temettü verimi ne kadar süredir temettü veriyor ona bakalım. İlk temettüsünü arkadaşlar 1997'de vermiş ve şöyle bakarsak 97, 98, 99, 2000, 2001, 2002, Neredeyse her yıl şu an boşluk arıyorum. 2008-2009 hala boşluk göremedim. 97 yılından beri arkadaşlar Akçansa Çimento temettü vermiş. Yani bu inanılmaz bir şey. Ereğli'nin bile temettü vermediği yıllar hatırlıyorum. Ama Akçansa gördüğünüz gibi her yıl yani %2 de olsa %3 de olsa temettüsünü vermiş. Temettü verimlerine bakarsak şuradan yanındakiler temettü verimi 97 %2 ile başlamış. %3'ler 5'ler bazen 0.74'lere vesaire düşmüş temettü verimi. Ama yaklaşık %4'ün %5'in üstünde verdiği yıllar bayağı fazla görünüyor. Şurada gördüğünüz gibi 2005'te %6, %6'ya yakın, 7, 11, yine 10'a yakın. Temettü verimleri derken son 5 yılda da temettüsünü düzenli olarak ödemiş arkadaşlar. Bu yılda yaklaşık %4'e denk gelen bir temettü verimiyle hisse başı net olarak 5 lira 40 kuruş temettüsünü dağıtmış arkadaşlar. Şurada zaten toplam dağıttığı temettüyü de görüyorsunuz. Bu yıl neredeyse 1.2 milyara yakın temettü dağıtmış. Geçtiğimiz yıla göre 6 kat, 5-6 kat artan bir temettü ödediğini görüyoruz. Dağıttığı temettü arttırması önemli. Her yıl ödediği temettüyü arttırması gerekiyor. Buradan şunu da anlıyoruz. Şirket daha fazla kar ediyor ki kar avansını daha çok dağıtabiliyor. Yani temettüyü daha çok dağıtabiliyor. Bu da bizim için önemli. Geçtiğimiz yıla 5 kat arttırdığına göre demek ki şirket de karını iyi oranda arttırmış bu sene. Kar etmeye de devam etmiş ki vermiş geçen sene. Bu yıl 5 lira 40 kuruş kadar yükseltmiş verdiği temettüyü. Tabii verdiği dağıtma oranları da önemli. Bu sene yaklaşık karının yarısını dağıtmış. Geçtiğimiz sene %16'sını dağıtmış. 2021'de %91'ini dağıtmış mesela. O yüzden Akçansa da bence önemli bir temettü şirketi olabilir arkadaşlar. Tabii daha detaylı inceleyerek karar vermeniz gerekiyor. 5 hissemizden ikincisi Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Bu da çoğu kişinin aklına gelmeyecek şirketlerden birisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ikinci sıraya bunu ekledim. Bakalım Akmerkez Gayrimenkul kaç yıldır temettü dağıtıyor? İlk temettüsünü ne zaman dağıtmış? 2006 yılında 3 temettü birden dağıtmış arkadaşlar. 2007'de de 3 temettü dağıtmış. Yani inanılmaz bir temettü şirketi olduğunu buradan gösterebilmiş bence. Yakın tarihler bizim için daha önemli tabii ki. Yakın tarihe de bakacağız. Ama 2006'da ilki %6, ikincisi %4, üçüncüsü %4 olarak toplamda yaklaşık %15 varan temettü verimiyle temettü dağıtmış. Sonraki yıl 2007'de yine %7, %1'e yakın, %2'ye yakın, yaklaşık yine %10'a yakın bir temettü verimiyle temettü dağıttığını görüyoruz. Akmerkez Gayrimenkul 2006'da başlamış. Sonra 2008, 2009, şurada 2011'de bir boşluk verilmiş. Sonra 2014, 15, 16, 17, 18, hala bir boşluk göremiyorum. 2023 ve sadece 2011'de bir temettü ödememiş. Ondan sonraki 2006'dan beri neredeyse her yıl yıllık ikişer üçer temettü dağıtmış. Şurada yakın tarihte de 2021'de 4 kez temettü dağıtmış Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Dağıtılan temettü verimleri de gayet iyi oranda. %3'ler, 4'ler. Yani şurada 2021'e bakarsak 4 kere vermiş. Bunu %1 alalım. %4 oldu. %5, %6. 2022'de 2 defa dağıtmış. Yaklaşık %5, %6'lara varan temettü verimleriyle temettü dağıttığını görüyoruz arkadaşlar. Şuradan dağıttığı toplam temettüye bakalım. Onu arttırmış mı? Şöyle 2021'den beri bakalım. 48, 17, 51, 15. Mesela geçen yıl 2023'te 155 milyon liralık temettü dağıtmış. Bu sene bu rakam 300 milyon liraya dayanmış. Yaklaşık iki katına arttırmış. Ondan önce toplam bakarsak 80, yaklaşık işte 120-130 milyon lira civarı bir temettü dağıtırken ondan sonraki yıl 155'e çıkarmış. Dağıttığı temettü miktarını da burada arttığını görüyoruz. Çok uzun süredir 2006'dan beri de düzenli temettü ödediğini görüyoruz. Yani yıl içerisinde birden fazla temettü vermesi de bence önemli bir şey. Yani yurt dışındaki şirketler 3 defa 4 defa temettü ödeyebiliyor ama Türkiye'de bu bazı vergiler sebebiyle de çok fazla görmediğimiz şeyler ama Akmerkez'de görüyoruz ki yılda 3-4 defa bile temettü verdiği oluyor. En son işte 2020'de yakın bir tarihte de 4 kez temettü dağıtmış. Bir yıl içerisinde 2019'da yine 3 kez dağıtmış. 2022'de 2 defa dağıtmış. En son da bu yıl Nisan ayında yaklaşık hisse başı net 7 lira 77 kuruşluk bir temettü dağıttığını görüyoruz. Akmerkez Gayrimenkul'de temettü sepetine eklenebilecek şirketlerden birisi olabilir. Tabii ki bu şirketlerin bilançosuna vesaire bakarak eklemenize fayda var arkadaşlar. Sadece temettü verimine bakarak da temettü yatırımcılığı yapılmaz. Önce şirketin işleri devam ediyor mu? Yani ileride çünkü 20 yıldır belki iyi işleri iyi gitti ve temettü dağıtabildi. Belki bu şirketin şu an işleri iyi gitmiyor. Seneye belki işleri duracak. O zaman da temettü dağıtamayacak. Belki zarar açıklayacak. O yüzden böyle şeyler de önemli. Önce şirketi araştırıp detaylıca sonra bu geçmişteki verdiği temettülere bakarak temettü hissesini seçebilirsiniz ve sepetinize ekleyebilirsiniz diyerek arkadaşlar üçüncü hissemize geçiyorum. Üçüncü temettü hissemiz Ege Endüstrisi. Egeen arkadaşlar. Çok fazla bedelsiz haberleri dönen, sadece bedelsiz konuşuluyor benim gördüğüm Ege Endüstri ile ilgili ama kendisi bence bir temettü hissesi olarak kesinlikle sepetlere eklenebilecek hisselerden birisi olabilir arkadaşlar. Neden böyle diyorum? Hemen geçmişteki temettü verimlerine, dağıttığı temettülere bakalım beraber. Ege Endüstri'deki birazcık işte temettü hissesi olamayacak sebeplerden birisi belki hisse fiyatı olabilir. Çünkü bir tane hissesinin fiyatı şu anda güncel olarak 11.052 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yani bir tane Ege Endüstri hissesi alabilmek için cebinizde 11.000 liradan biraz fazla para olması gerekiyor. Bu sebeple temettü yatırımcılığı nedir? Her ay işte düzenli 3000 liraya, belki herkesin tabii ayırabildiği bütçeye göre 2000 liraya, belki 4000 liraya, bütçeniz varsa 6000 lira ayırıp her ay düzenli olarak temettü hisselerini almaktır. Ama Ege Endüstri'yi bu aylık ayırdığınız paralarla birazcık almak zor. Sadece bir tane hissesini alabilmek için bile 11.000 liranız olması gerekiyor şu anki fiyatına göre. O yüzden temettü hissesi olmak için birazcık zor hisselerden, belki fiyatı yüzünden olabilir ama belki Yıllardır çok beklenen ama hala bir şekilde yapılmayan bedelsiz haberi gelir ve bedelsiz bölünerek hisse fiyatı düşer. Yıllardır bedelsiz gelecek diye o hikayeyle fiyatı zaten yukarıya gitti. Ama verdiği temettü de bence gözden kaçıyor. Verdiği temettülere bakalım. İlk temettüyü de Ege Endüstri yine 1997'de vermiş. En sonunda 2000 tarihinde %800 bölünmüş bu arada. Ondan sonra da bir daha bölünmemiş. Şu anda çok az lot olduğu için bir hissesinin fiyatı 11.000 liralara kadar çıktı Ege Endüstri'nin. Şu an temettüye bakıyoruz tabi. Yaklaşık %6'lar, 5'ler, %8'ler, 6'lar hep %5'in üstünde verdiği temettüler göze çarpıyor. Verdiği boşluklara bakalım. 99, 2000, 2001'de boşluk bırakmış. Sonra 2002 ile 2007 arasında bir 5 yıl temettü ödenmemiş. Ondan sonra ilerliyorum. 2010'da bir boşluk var. Sonra bakıyorum. Ondan sonra herhangi bir boşluk görmüyorum arkadaşlar. Yani şu 5 yıllık boşluktan sonra bir 2009-2011 arası temettü ödenmemiş. Ondan sonra yaklaşık 10-15 yıldır her yıl temettüsünü ödeyen bir şirket Ege Endüstri. Verdiği temettü verimleri de gayet iyi oranlarda, tatmin edici seviyelerde özellikle Türkiye için. %5'lere yakın, işte bazen birazcık altı olmuş, bazen yani 2019'da %9,55 vermiş. Ondan sonraki yıl %3 vermiş temettü verimi olarak. 2018'de %7'lere varan temettü verimi olmuş. Buralarda da düşme sebebi arkadaşlar toplam dağıttığı temettüye bakmamız lazım aslında. Çünkü temettü verimi bazen yanıltabiliyor. Siz bu hisseyi 5 yıl önce aldıysanız bu hissenin fiyatı geçmiş dönemde bayağı bir yükseldi. Yani şirketin hisse fiyatı yükselmesinden de kazandığınız için hisse fiyatı aşırı yükselirse de dağıttığı toplam temettü miktarı şurada da gördüğünüz gibi artsa da geçen yıla göre ama temettü verimi bu kadar düşük görünebiliyor maalesef. O yüzden sadece temettü verimine bakarak da konuşmak birazcık yanlış olabilir. Çünkü orada hisse fiyatı arttığı için siz de kazanmış oluyorsunuz aslında. Şurada da gördüğünüz gibi geçen yıl net 62 lira dağıtırken bu yıl net 92 lira 70 kuruşluk hisse başı temettü ödemesi yapmış Ege Endüstri. Geçen yıl yine 217 milyon lira öderken bu sene 324 milyon liralık temettü ödemesi yapılmış. 2022'de 151 milyon, 75 milyon derken gördüğünüz gibi her yıl temettüsünü arttırdığını görüyoruz. Ki 2022'de burada da iki defa ödenen bir temettü var. 2021'de yine iki defa ödenmiş. Yani bu da dediğim gibi olumlu şeylerden birisi. Yıl içerisinde birden fazla kez temettü dağıtması şirketleri açısından olumlu şeylerden birisi. Ege Endüstri'de bence yani hisse fiyatına bakmazsak eğer, yani belki her ay değil de toplu olarak belki paranız varsa bir temettü hissesine yatırım yapacaksınız baştan. Belki öyle alınabilir ya da bir ayda bir değil de 2-3 ayda bir Egeen hissesi alabilirsiniz. Yani o da size kalmış artık ya da bu videodaki diğer şirketlerden birini alabilirsiniz. Sepetinize ekleyebilirsiniz. Bence temettü şirketlerinden biri olabilir Ege Endüstri sepetlerdeki. Bunu da diyerek dördüncü hissemize geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü hissemiz burada Aygaz olacak benim seçtiğim arkadaşlar. Aygaz da düzenli olarak temettü veren hisselerden birisi. Tabi sektör açısından diğer şirketlerde de bu geçerli olabiliyor. Ege Endüstri mesela otomotiv sektörü her zaman aynı ilerlemiyor. Bazen yükselişlere bazen düşüşler oluyor. Aygaz da öyle bir şirket sektörü gereği. Bazı yıllar o yüzden yüksek temettü, bazı yıllarda düşük temettü verebilir ama önemli olan düzenli olarak temettü vermesi, yani işleri kötü giderken bile az da olsa temettüsünü veriyor olabilmesi gerekiyor. Aygaz da benim beğendiğim ismi aslında çok temettü hissesi deyince geçmeyen şirketlerden birisi. Şöyle bakarsak 97'de yine ilk temettüsünü veren bir şirket. Yani yeni yetmelerden değil diyebilirim size. Kendini kanıtlamış önceki 3 hisse gibi. Bu da 97'de ilk %4 olarak temettü verimiyle temettüsünü dağıtmış. Sonra her yıl 98, 99 yine boşluk var mı bakalım. Şurada 2002 ile 2004 arasında 2003'te vermemiş. Sonra 2005, 2006'da bir temettü verilmemiş. Sonra 2007'de iki defa dağıtmış. 2008'de bir boşluk var. 2009 buralarda boşluk yok. 17, 18, 20 derken ondan sonra boşluk verilmediğini görüyorum arkadaşlar. Temettü verimlerine bakalım özetle hemen hızlıca. %4'ler, 2'ler, 2'ler, 4'ler, 2007'de %15 ki iki defa temettü dağıtmış o yıl. Ondan sonraki yıllar yaklaşık %5 diyebiliriz her yıl. 2009'dan yaklaşık 2012'ye kadar %5 temettü verimiyle dağıtmış. 2013'te bunu %10'lara kadar çıkartmış. Sonra işte %6'lar, 10'lar derken yüksek oranda temettü verimiyle yıllardır temettü dağıttığını Aygaz'ın görüyoruz. Toplam dağıtılan temettü de ne kadar arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şuradan bakarsanız geçmiş yıllarda işte bayağı az olduğunu, 8 milyon liralardan 30-100 milyon olmuş. Ondan sonra geçen yıl, hatta bu yıl Nisan ayında 1,5 milyar lira temettü dağıtmış. Karının %25'ini dağıtmış. Hisse başı net 6 lira 16 kuruş dağıtmış. Geçtiğimiz yıl 90 kuruş dağıtmış. Geçtiğimiz yıla göre 6-7 kat bir dağıtılan temettüde artış olmuş arkadaşlar. Bu da önemli noktalardan birisi. Hem uzun yıllardır neredeyse her yıl temettü dağıtılmış. Temettü verimi olabildiğince iyi. O yüzden temettü şirketlerden birisi de Aygaz olabilir. Yine portföylere eklenecek temettü hisselerinden birisi Aygaz olabilir arkadaşlar. Net olarak dağıttığı temettülere bakarsak orada aslında bu yıl önemli bir artış olsa da geçmiş yıllarda çok fazla bir artış olmamış gibi. Ama temettü verimine bakarsak %10'lar gayet iyi oranlar diyebilirim. Ama bu yıl arttırdığını görüyoruz. Önümüzdeki yıllarda da tabii ki takip etmekte fayda var. Sizi tatmin etmeyecekse, bu hisse başı dağıttığı temettüler artmazsa tabii ki farklı hisselere yönelebilirsiniz. Kendi tercihleriniz diyerek son hissemize, son temettü hissemize geçiyorum arkadaşlar. Son hissemiz borsamızın sefiri diyebiliriz. Enka İnşaat. Yani düzenli olarak her yıl, yani çok defansif hisse de diyebilirsiniz. Yani portföyünüzde Bu alıp güvenle tutabileceğiniz hisselerden, şirketlerden birisi kesinlikle diyebilirim. Her yıl çok fazla yükselmez, çok fazla size kazandırmaz ama kesinlikle zarar ettirmez. Geçmiş dönemdeki verilerine bakarsanız her yıl düzenli olarak az da olsa yükselir. İyi bilançolar açıklar. Mesela bu yıl 3. çeyrek bilançosunda 17.3 milyar liralık net dönem karı açıklamış. Yani bu kadar satış yapan, ciro yapan bile borsada ne kadar şirket var? Bakın arkadaşlar, inceleyin hangi şirketler ne kadar satış ciro yapıp ne kadar net dönem karı açıklıyor. Kasasında 104 milyar liralık nakit var arkadaşlar. Yani 104 milyar liralık piyasa değeri olmayan bir sürü şirket var. O yüzden borsamızın seferinde ben bu listeye eklemek istedim. Tabii ki diğer şirketler kadar çok bilinmeyen bir şirket değil. Yani Enka İnşaat'ı özellikle eski temettü yatırımcıları kesinlikle biliyordur. Verdiği temettülere de bu videoda kısaca bakalım yine de. 2003 yılında temettü dağıtmış. Sonra 2004 yine her yıl düzenli olarak temettü verdiğini görüyoruz. 2012'de iki defa dağıtmış. Herhangi bir boşluk hala göremedim. 2017'de 3 defa dağıtmış. Sonra 18'de 2 defa dağıtmış. 2019'da 2 defa. Hala bir boşluk göremiyorum. 2022'de yine 2 defa dağıtmış. 2024 bu yılda 2 defa dağıttığını görüyoruz arkadaşlar. Toplam dağıtılan temettüye de bakarsak 3 milyar geçen yıl dağıtılmış. Bu yılda 7,5 milyar liralık bir temettü dağıtıldığı görülüyor. Özür dilerim bu arada arkadaşlar. Bu iki temettü de bu yılmış. Bu yıl yaklaşık 10,5 milyar liralık temettü dağıtılmış. Geçen yıl 2023'te 2 milyarmış. Yani geçen yıla göre dağıttığı temettü 5-6 kat arttığını görüyoruz. 2002'de iki defa dağıtmış, yaklaşık 4 milyarlara ulaşan bir temettü. Temettü verimine bakarsak da yani çok yüksek diyemeyiz tabii ki. Yaklaşık yani hep %2'ler, %3'ler olmuş. Bu yılda iki defa dağıtmış. Toplamda %5'e varan bir temettü verimi gerçekleşmiş. 2022'de yine %4'e %5'e yaklaşan bir temettü. 2021'de yine %5'e yaklaşan bir temettü. Ama Enka İnşaat'ın arkadaşlar hisse fiyatı da düzenli olarak yavaş yavaş yukarıya giden bir şirket. Çünkü bilançosu da düzenli olarak iyiye gidiyor. Sürekli olarak satışlarını arttırır. Net dönem karını açıklar. Enka İnşaat'ta önemli borsamızın sefirlerinden birisidir yıllardır. O yüzden temettü verimine çok bakmamak lazım. Hisse fiyatı da artışından kazandığınız için yani bu tarz şirketler bizim borsamızda sayısı bir elin parmağını kesinlikle geçmez arkadaşlar. O yüzden biraz da yaşınız ilerlediyse, çok fazla risk almak istemiyorsanız yani bu tarz şirketlere yatırım yapmakta fayda var derim. Yani sizi zengin, kesinlikle sizi zengin etmeyecek bir şirket ama paranızın değerini fazlasıyla koruyacağınızı ben bu tarz şirketlerde düşünüyorum. O yüzden bu videomuzun 5 hissesi böyle oldu. Hepsini öncelikle kendiniz araştırıp ben sadece temettü verimlerine, temettü geçmişine baktım bu videoda. Bu şirketleri detaylı olarak bilançolarına, sahiplerine vesaire bakarak da Yatırım yapma konusunda kararlarınızı vermeniz gerekiyor. Sadece bunlara bakarak herhangi bir şirkete yatırım yapılmaz zaten. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenerek bize gösterebilirsiniz. Abone olarak da videolarımızdan haberdar olursunuz. Videoyu beğendiğiniz takdirde daha fazla küçük yatırımcıların önüne de düşer. Onlar da bilgi sahibi olur arkadaşlar. O yüzden like atmanız gerçekten çok önemli. Yorumlarınız varsa da bazı işte sizin de önerdiğiniz hisseler varsa işte bu hisselerde bu videoda olabilirdi diye onu da yorumlarda belirtebilirsiniz diyerek videonun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.